Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda işlemlerimizi artık genel anlamda Colab yani Google Colab üzerinden gerçekleştireceğimizi söylemiştik. Bugünkü videomuzda ise bu Colab yapısını basit bir şekilde kısaca sizlere tanıtmaya, tanımlamaya çalışacağım. Öncelikle Colab ile ilgili genel bir bilgi ihtiyacınız var ise arkadaşlar research.google.com üzerinden Colaboratory kısmına giriş yaparak kısa bir dokümantasyonu mevcut. Bunu okuyabilirsiniz. Peki kısaca Colab yapısı nedir arkadaşlar? Colaboratory ya da kısaca Colab, Google Research tarafından sunulan bir üründür. Özellikle makine öğrenimi, veri analizi ve eğitim için uygun olan Colab sayesinde isteyen herkes tarayıcı üzerinden rastgele Python kodu yazıp yürütebilir. Teknik açıdan tanımlayacak olursak Colab, kullanım için kurulum gerektirmeyen, burası önemli, ve GPU'lar gibi bilgi işlem kaynaklarına ücretsiz erişim imkanı barındıran bir Jupyter not defteri hizmetidir. Şimdi Google Colab arkadaşlar biz ücretsiz sürümünü kullanacağız ama içerisinde ücretli kısımları da var. Yine onlarla ilgili ne gibi farklılıklar var bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim dikkat etmemiz gereken noktalardan ilki şurada yazmış olması gerekiyor. Bir saniye. Süre ile ilgili bir sorun olabiliyor arkadaşlar. Şöyle ne kadar süre çalışabilir kısmında Colab etkileşimli işleme öncelik verir. Not defterlerini kullanmadığınızda çalışma zamanları zaman aşımına uğrar. Yani bu ne demek? Bir bağlantı sağladığımızda belirli bir süre eğer dokunmaz isek bunlar zaman aşımına uğrar ve kapatır arkadaşlar. Colab'ın ücretsiz sürümünde not defterlerini kullanabilirlik durumuna ve kullanım alışkanlığınıza bağlı olarak maksimum 12 saat çalıştırabiliyoruz. Burası yine önemli olan noktalardan bir tanesi. Google Pro, Pro Plus ve Pay As You Go işlem birimi bakiyenize bağlı olarak daha uzun işlem imkanı sunmaktadır diyor. Biz ücretsiz kısmını kullanacağımız için arkadaşlar maksimum 12 saat çalıştırabiliyoruz. 12 saat sonunda artık yazdıklarımızın tamamı yani not defteri ortadan kaybolmuş oluyor arkadaşlar. Peki Colab yapısını nasıl açıyoruz? Öncelikle bir aktif Gmail hesabına sahip olmanız gerekiyor. Gmail hesabından sonra Google üzerinde eğer Google Drive yazarsanız arkadaşlar şu noktada Google'ın kişisel bulut depolama alanı ve dosya paylaşımı şeklinde bir linki var. Buraya tıkladığınızda hatta şurayı kapatalım. Buradan Drive'a gidin diyor arkadaşlar ve bu şekilde biz artık Google Drive alanına geçiş yapmış oluyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta aktif olarak kullandığımız Gmail'in aktif olması gerekiyor arkadaşlar.
Peki Drive üzerinden Colab'a nasıl bir erişim sağlayabiliyoruz? Öncelikle Colab yapısını Driver'a kurmamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar şu noktadaki yeni kısmına geliyorum. Buradan alt kısma geldim. Diğer kısmında şurada Google Colab varsa, eğer daha önce kullanmışsanız Google Colab kurulu bu şekildedir. Eğer burada Google Colab yok ise daha fazla uygulama bağla seçeneğine girerek arkadaşlar burada Colab <clears throat> yazdığınızda, yani market içerisine Colab yazdığınızda buradaki Collaborative kısmını yüklemeniz gerekmektedir ve yüklendi yazısını görmeniz gerekmektedir. Peki Drive yapısından çıktık, artık aktif olduğunu da gördük. Şimdi nasıl işlem gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle driver'ımın içerisine ben bir yeni klasör oluşturmak istiyorum. Yani yaptığım işlemler Google Drive'in içerisinde saklanması için. Buraya yeni klasör dedim ve mesela ne diyelim? Yeni Colab adını verelim ve oluştur diyelim arkadaşlar. Artık driver'larım içerisinde yeni Colab isimli boş bir klasör olmuş oldu. Şimdi daha sonra sağ kısmına tıklayarak arkadaşlar şuradan yine klasörün konumunu, taşıma işlemlerini, renk gibi yapılarını alabiliyoruz arkadaşlar. Peki şu daha sonra Colab yapısına gelelim. Geldim buradan diğerinden Google Colab yapısını seçiyorum ve aktif hale artık getiriyorum. Şimdi boş bir Colab sayfası ile yine karşı karşıya kalacağız. Bu şekilde bir Colab sayfası gelecek ve yine driver'ımın içerisinde görmüş olduğunuz gibi untitled kısmını, yani başlıksız olan bir Colab dosyası geldi. Şimdi buradan şöyle isterseniz bir isim değişikliği yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela çalışma 1 <clears throat> diyelim ve bunu da şöyle Drive üzerinden geldiğinizde tekrardan şöyle bir yenileme işlemini yapalım. Bir saniye. <clears throat> Ya da şuradan tekrar linki yenileyelim. Artık çalışma 1 isimli bakın Py dosyası karşımıza geldi. Bunu buradan yeni Colab'ın içerisine sürükleyebilirsiniz. Artık dosyamız driverlarımızın içerisinde yeni Colab olarak oluşturduğumuz alanın içerisinde saklı kalacak arkadaşlar. Peki buradan Colab tarafına geldik. Öncelikle isterseniz tema kısmını değiştirebilirsiniz. Bunu şuradaki ayarlar kısmından tema kısmına, genellikle dark kullanılıyor. Şöyle kaydet dediğimizde böyle bir dark alanı ile karşı karşıya yine kalabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Colab'ın bizlere sunmuş olduğu RAM ve bellek yapılarına bağlanabilmemiz için arkadaşlar şuradaki bağlan kısmına basıyoruz.
Şurada bakın arkadaşlar, bağlanıyor yazıyor ve en sonunda da yine bağlanmış şekilde karşımıza RAM ve yine bellek ile ilgili bilgiler gelecek. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar RAM ve disk dediğimiz alanlar karşımıza çıkmış oldu. Şu anda CPU'dayız. Daha sonra GPU kısmına geçiş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi Google Colab alanı arkadaşlar ana olarak iki yapıdan oluşuyor. Bunlardan ilki kod alanı, yani Python kodlarını alıp çalıştırabileceğimiz alan. Diğeri ise başlıklar koyabileceğimiz metinsel alanlar arkadaşlar. Örneğin şuraya metin açtığımda örneğin Colab ile ilk çalışma dediğimizde arkadaşlar artık yapının başlığını Colab ile ilk çalışma koyabiliriz. Şuradaki ok işareti ile üst kısma taşıyabiliriz arkadaşlar ve bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi Colab ile ilk çalışma isimli metinimizi yazdırmış olduk. Bu metini bir başlık olarak görüp bunun alt başlıklarını da yine yazabiliriz. Bunun için yine şuradaki kısma geldikten sonra çift tıkladıktan sonra arkadaşlar, özür diliyorum şu yıldız olmayacak. Buranın başına şuradaki en baştaki başlığı aç kapa kısmında tek bir tane koyduğunuzda artık bir başlık alanı açmış oluyoruz. Başlığımızın adı Colab ile ilk çalışma. Alt kısma geldiğimizde mesela diyelim ki merhaba, şöyle ilk çalışmamıza hoş geldiniz diyelim. Şöyle hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Şimdi bu yapıda artık bizim için görmüş olduğunuz gibi bir ana başlık oldu. Colab ile ilk çalışma. Neden? Başına diyez işareti koyduğumuz için ve altına da yine merhaba ilk çalışmamıza hoş geldiniz diye bu şekilde alt başlıklar oluşturabilirsiniz arkadaşlar Colab için. Colab sadece bizim kod çalıştırabileceğimiz bir alan değil. Bunun dışında notlarımızı, kodla ilgili notlarımızı da yine burada bu şekilde saklama işlemine kullanarak bir not defteri gibi aslında işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Peki kod alanı, yani burası nasıl çalışıyor? Bildiğimiz Python kodlarını burada yine çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin print dedikten sonra merhaba anlaşılır ekonomi ile derin öğrenme, şöyle öğrenme eğitimine hoş geldiniz diyelim. Şimdi bu kodu iki şekilde çalıştırabiliriz. Bir tanesi sol tarafta görmüş olduğunuz hücreyi çalıştır kısmı arkadaşlar. Yani play olarak yazan kısmı. Buna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi print bir çıktı fonksiyonu olduğu için print'in içerisine ne yazdıysak yine Python kodunun çalışma prensiplerinde aynı şekilde çıktısını aldı. Kodu tamamladıktan sonra sol tarafta görmüş olduğunuz gibi bir yeşil tik işareti geldi. Bu yeşil tik işaretin anlamı kodu başarıyla çalıştırdığını söylüyor. Yine buradaki içeriği buradan silebilirsiniz. Yani temizleme işlemini <clears throat> yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında klavye kısa yolu ile Shift Enter'la çalıştırabilirsiniz. Bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi kodu yine bu şekilde çalıştırmış olduk arkadaşlar. Yani daha önce bizler Visual Studio Code üzerinde Python kodlarını nasıl çalıştırıyorsak Colab'da da buradaki kod alanlarında aynı şekilde çalıştırma işlemlerimizi gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi burada ne dedik aslında? Bağlantımızı gerçekleştirdiğimizde bizlere bir CPU veriliyor. Daha sonra GPU seçeneği ile GPU'ya da geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle CPU ile ilgili bir bilgi almak istediğimizde buraya ünlem işareti cat diyorum arkadaşlar. Şöyle bir <clears throat> slash dedik. Proc yazıyoruz. Daha sonra bir slash daha. Daha sonra CPU yazdıktan sonra bakın zaten çıkıyor CPU info. Shift Enter ile çalıştırdığımızda arkadaşlar şu andaki CPU yapısı ile ilgili bizlere bilgi vermiş oluyor. Çok önemli mi? Yani isteyen bakabilir arkadaşlar. Yine RAM ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Buradaki mem info yazarak arkadaşlar ve Shift Enter ile yine çalıştırabilirsiniz. Bize verdiği RAM ile ilgili total RAM ne kadarlık bir boşluk var. Bununla ilgili yine bilgi alabilirsiniz. Çok teknik şeyler olduğu için sadece bilginiz olsun dedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim GPU üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz ama GPU'ya geçmeden önce bir kimlik doğrulama işlemini yapmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunun için arkadaşlar bir kod yazıyoruz. From, hatta şurayı bir sileyim ben. Şurayı sildim. From yazdıktan sonra arkadaşlar Google yazıyoruz. Nokta Colab diyoruz. Bakın yine from import, yani aslında Python kodlarını yazıyoruz. Yaptığımız başka bir işlem yok. Daha sonra import drive diyoruz. Daha sonra alt kısma geçiyorum. Enter'la arkadaşlar drive dedikten sonra drive üzerinden drive.mount diyorum. Daha sonra bunun içerisine şöyle bir tırnak açıyorum. Bu tırnakta slash g drive diyorum arkadaşlar. Ve daha sonra yine alt kısma indim. Bir yüzdelik yazıyorum. Bu yüzdeliğin yanına cd yazdıktan sonra yine slash g drive yazarak işlemi gerçekleştirebiliyorum.
Shift Enter'la çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakın bu not defterinin Google Drive dosyalarına erişimine izin veriyor musunuz diyor. Yani biz Drive üzerinden geldiğimiz için aslında bu işlemi yapıyorum. Google Drive'a <clears throat> bağlan diyorum arkadaşlar. Bu noktada bakın bir hesap seçin diyor. Aktif olarak kullandığım hesabımı seçiyorum. Daha sonra buradan izin ver diyorum arkadaşlar. Ve artık kimlik doğrulama işlemini bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Bazen yapı bizden kod gönderiyor arkadaşlar. Buraya bir kod girmemizi söylüyor. Yine bir link gönderiyor. Bu linkin üzerinden kodu oraya yapıştırarak yine doğrulama işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani yaptığımız işlem aslında Google Drive üzerinden bir yetkilendirme verdik ve bununla birlikte artık GPU yapısını alabiliriz arkadaşlar. Peki yapıyı tamamladık aslında. Yani tanımlama işlemini gerçekleştirdik. Hangi ortamdayız? Öncelikle isterseniz ona bir bakalım. Bunun için şöyle from, aslında şurada CPU'dayız. Neden? Çünkü burada direkt olarak herhangi bir GPU yapısı yazmıyor ama yine bunu bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Buradan yine TensorFlow yapısını çağırıyorum. Buradan nokta dedikten sonra arkadaşlar Python diyorum. Şöyle yazalım. Python diyorum. Daha sonra client yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra şunu yanlış yazdım. Client olacak. Daha sonra import device lib yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra alt kısma geldim. Buradan device lib üzerinden işlemimi gerçekleştiriyorum. List diyorum. Alt tire diyorum. Local devices kısmını geldim. Şöyle çalıştıralım. Shift Enter dediğimde arkadaşlar şu anda CPU'da çalıştığımızı bize gösteriyor. Yine burada da yapıda CPU direkt olarak GPU yazmıyorsa muhtemelen CPU içerisinde olabiliriz arkadaşlar. Peki bunu nasıl değiştireceğiz? Buradan çalışma zamanına geliyorum. Çalışma zamanı türünü değiştir. Donanım hızlandırıcısı buradan GPU'ya gel. Kaydet diyorum. Bakın ayrılıyor ve tekrar bir bağlantı gerçekleştiriyor. Çünkü CPU alanından çıktık. Artık GPU'ya geliyoruz. Önceki çalışma zamanı olan CPU'yu sileceğim diyor. OK dedik. Bakın artık burada parantez içerisinde GPU yazısını görebiliyoruz. Tekrar bu kodu çalıştıralım. Şuradan silelim ve tekrardan çalıştırdığımızda arkadaşlar artık CPU yerine GPU ile ilgili bilgileri de yine alabiliriz arkadaşlar. Bakın bizlere vermiş olduğu GPU Tesla T4 isminde bir GPU yapısı. Yine internetten de merak ederseniz bakabilirsiniz. Nvidia muhtemelen Tesla T4 şeklinde bakabilirsiniz.
Bu şekilde kısaca Colab yapısı arkadaşlar. Daha öğreneceğiz. Bazı yapılarını birlikte yapa yapa öğreneceğiz ama tamamen aslında bizim bir not defteri alanımız ve Python kodlarını çalıştırabileceğimiz bir alan. O zaman çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.